Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesi Fatih Mahallesi'nde bulunan Şehit İlhan Güleç Bilgi ve Kültür Evi'nde 2025-2026 eğitim öğretim dönemi Yükseköğretim Kurumları Sınavı hazırlık kursları başladı.
Yeni eğitim öğretim yılımız hayırlara vesile olsun inşallah. Tabii Onikişubat Belediyesi olarak eğitimin önemini çok iyi biliyoruz ve dolayısıyla bu noktada Onikişubat Belediyesi olarak elimizden geldiğince gençlerimize yönelik projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Özellikle onların hayata hazırlanması noktasında da her zaman her daim yanlarında olmaya ve onları desteklemeye, bu noktada özellikle ailelerimizi de ekonomik anlamda destekleyecek projeleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Aslında yavrularımızın belirli bir yaşa eriştikten belki bugüne kadar birçok alanda bu tarz faaliyetleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Gündüz bakım evimizi, kreşimizi oluşturduk. Burada 4 ve 6 yaş arasındaki çocuklarımıza şu anda güzel bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Ve yine en önemli konulardan bir tanesi de özellikle geçen yıl başlatmış bulunduğumuz üniversiteye hazırlık kurslarımız. Özellikle mezun olan öğrencilerimizin üniversiteye hazırlık kurslarımızı geçen yıl itibariyle başlatmıştık ve bu dönemde yeni eğitim öğretim yılında da bugün itibariyle açılışını gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Özellikle dezavantajlı grup dediğimiz öğrencilerimizin, mezun öğrencilerimizin üniversiteye hazırlık noktasında alan açılması, onlara imkan sağlanması ve bu çocuklarımızın da diğerleriyle aynı şartlarda eğitim görebilmesi adına değerli başkanımızın kültür evlerinde hem yer olarak hem kaynak kitap olarak hem öğretmen olarak destekleriyle bizler çünkü 12. sınıfa devam eden öğrencilerimizi DYK kurslarımızda, okullarımızda eğitim veriyoruz. Ancak mezun öğrencilerimiz, mezun olan öğrencilerimiz ya da mezuna kalan dediğimiz öğrencilerimiz bu imkanlardan faydalanamıyorlardı. Ama bugün itibariyle, geçen yıldan itibaren başlattığımız Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzün kurs modülü üzerinden belediyemizin de, Onikişubat Belediye'mizin de ciddi katkılarıyla bu imkanı bu öğrencilerimize de açmış olduk.
Geçen sene başlamış bir proje. Yine ilk ders zilini o gün bir sene önce bugünlerde Hanifi Başkanım'la beraber ilk ders zilini çalmıştık. O gün tabii çok heyecanlıydık. Çünkü yıl sonunda bu genç kardeşlerimizin nerelere geldiğini görmek, hangi üniversiteleri kazanacaklarını tabii o günlerden bilemiyoruz. Yani proje başarılı olacak mı, ne yapabileceğiz? Biz de bunu merakla bekliyorduk. Fakat yıl sonuna geldiğimizde projenin başarılı olduğunu gördük. O genç kardeşlerimizin kazandığı üniversiteleri görerek haklı bir gurur da yaşadık. Tabii bu gururu yaşattığı için öncelikle Hanifi Başkanıma, İlçe Milli Eğitim Müdürüme, kurum müdürlerime, kültür dairemize, kültür müdürlerimize çok teşekkür ediyoruz.